Videomuza hoş geldiniz. Dizinin yeni bölümünde en son Zeynep'in hapse düşmesi sıkıntılara yer açmış olsa da Zeynep oradan kurtulacaktır. Ve velayet işlemleri için Zeynep ile Sude'ye D N A testi yapılacaktır. Ama Sude'nin babası tabii ki de buna izin vermemek için planını kurmuştur bile. Hastane ile test için anlaşma yapmıştır. O yüzden Zeynep ile Sude'nin D N A testi uyuşacaktır. Böylece Zeynep ile Sude'nin velayeti gerçekleşecektir. Sude'nin babası kızını fedakar bir anneye teslim ederek huzurluca yaşamasını sağlayacaktır. Zaten Ahmet de Sude'nin kendi öz kızı olduğunu öğrenmiş olacaktır. Ama Ahmet ne kadar zorlasa da Zeynep ile Sinan'ın arasına giremeyecektir. Çünkü Zeynep ile Sinan birbirine aşık olduklarını kimselere söylemeyeceklerdir. Bu yüzden Ahmet başka bir şey bulamayınca intikam almak isteyecektir. Ahmet Sude'yi onlardan alabilmek için Meltem ile evlenecek. Meltem çünkü Ahmet ve Zeynep'in gerçek kızının nerede olduğunu biliyor. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bir sonraki videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.